Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah Allah. Allahu Ekber. Bismillah. Allah Allah. Allahu Ekber. Destur. Allah. Eyvallah. Hu dost. Üçlere selam olsun. Yedilere selam olsun. Kırklara selam olsun. Tüm melekut alemine selam olsun. Tüm peygamberlere selam olsun. Gül kokulu Muhammed Mustafa'ya selam olsun. Ehli beytine, on iki imamlara selam olsun. üç yüz on üç erenlere selam olsun. Tüm evliyalara selam olsun. Şehitlere selam olsun. Yüce Allah'ın seçkin kıldığı kullarına selam olsun. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimiz, videolar yapılıyor. Videolar izlenimi bazıları neden üç yüz, neden iki yüz, neden iki yüz elli değil mi? Bu tarz sorusu olanlar olabilirler. Videolar yapılıyor. Ender Eraydın kanalında bakıyorsunuz, bir video izlenim üç yüzde kalmış. iki yüzde kalmış bazı videolar. Bunun nedeni nedir? Kardeşlerimiz, geçen bir videoya baktım. Video izlenimi üç yüz on üçtü. üç yüz on üç kişi izlemişti. üç yüz on üç sayıya ulaştı. İzlenim üç yüz on üçtü. Aynı videoya bir gün sonra baktım. üç yüz on üç sayı bu sefer iki yüz elliye düşmüş. Düşün. iki yüz elliye düşürmüş. Öbür gün baktım. Aradan bir gün sonra iki yüz elliden iki yüze düşmüş. İzlenim. Düşün. Yani izlenim üç yüz on üç olmuştu zaten. üç yüz on üçten sonra ilerleyecekti. iki yüze düşmüş. Öbür gün baktım yüz elliye düşmüş. Düşün, yüz elliye düşüyor. Aradan bir hafta sonra geçtim, yüz yirmiye düşmüş. İzlenim bir yandan düşüyor yani. <laughs> Olaya bak. Birçoğunu artarak gidiyor. Bu üç yüz on üçe ulaşmıştı zaten. Temelli gitgide azalıyor böyle. iki yüze, yüz elliye kadar düşüyor. yüz yirmiye kadar düşüyor.
Böyle şey olur mu ya? Ha izlenim üç yüz on üç olmuşsa üç yüz on üçte durur, daha sonra artarak gider. Ama böyle olmuyor. Ha diyeceksin yarıda bırakmıştır hocam, şöyle olmuştur, böyle olmuştur. Böyle değil kardeşim. O sayıya ulaştı. O sayıya ulaştı. Tamam, yarıya kadar mı izlemişler? Ertesi gün yarıya düşer, anlarım. Ama gitgide bu sayı düşmez ki yüz yirmiye kadar. Bir hafta içerisinde. İzlenimi az gösteriyorlar kardeşim. Düşürüyorlar sayıyı. Diyelim bir video sekiz yüz mü izlendi? Hemen dört yüze düşürüyorlar onu. Nasıl yapıyorlarsa artık hackerlar mı yapıyor? Teşkilat mı yapıyor? İstihbarat mı yapıyor? Yapıyorlar. Gördüm. Şahit yani. Belli. Bir video üç yüz on üç olmuştu izlenim. Öbür gün iki yüz elliye düştü. Öbür gün iki yüze düştü. Öbür gün yüz elliye düştü. yüz yirmiye düştü. Her gün düşüyor. Düşün. Düşer mi ya? üç yüz on üçü bulmuş zaten izlenim sayısı. Baktım yavaş yavaş düşürüyorlar. Düşürürken gördüm. Her gün düşme olur mu? Olmaz. sekiz yüz izlendiyse onu dört yüz gösteriyor, iki yüz gösteriyor. dört bin izlendiyse onu elli altmış izlenim gösteriyor. Teşkilat mı yapıyor? İstihbarat mı yapıyor? İstihbaratın içinde hackerlar var da. Onlar mı yapıyor? Yapan var. Biri yapıyor. Muhakkak. Belli çünkü. Böyle olmaz çünkü. Düşünsene üç yüz on üç tane izlenim olmuş. Daha sonra iki yüz elliye, iki yüze, yüz elliye. Herkesinki artarak gidiyor. İzlenim bin, iki bin, yüz bin. Bizim buradaki izlenim sayısını da azaltıyorlar bir yandan. üç yüz on üç ise iki yüz elli, iki yüz, yüz elli, yüz yirmi, yüz seksen, doksan düşürüyorlar. Gördüm, açıkça gördüm düşürürken. üç yüz on üçü de iki yüz elliye, iki yüz elliden iki yüze düştü. iki yüzden yüz elliye, yüz yirmiye düştü. Her gün düşüyor. Böyle şey olabilir mi ya? Bir müdahale yapılıyor. Belli, açık. Bu konuda soru soranlar olabilir kardeşlerim. Bunu da buradan açıklamış olayım. Diğer videolar için de baktım aynı şeyi yapıyorlar mı diye. Orada da öyle. Bir sayıyı yazdım, not ettim.
Kafadan. Baktım o da düşüyor. dört yüz kırk sa üç yüz kırka düşmüş, iki yüz kırka düşmüş, yüz kırka düşmüş. Her gün düşüyor, düşerek gidiyor. Düşürüyorlar. Halbuki o dört yüz kırkı izlenim olmuştu zaten. Orada sabit kalmıştı. iki üç gün duruyordu, sabitti. Hemen iki üç günden sonra düşürüyorlar yavaş yavaş. Bunu açıkça gördüm. Amaçları neyse kardeşlerim, bu konuda diyeceklerim bu kadar, saygılar.